Sayın seyirciler, Gölcük'te kalıcı konutların bir bölümünün yapılacağı Şirinköy'de vatandaşlar sıkıntılı günler yaşıyor. İstimlak edilecek arazide 30 evle meyve bahçelerinin bulunduğunu belirten Şirinköylüler projenin yeniden incelenerek değiştirilmesini bekliyor.
Gölcük'ün 300 haneli Şirinköy'ünde bugünlerde konuşulan tek konu kalıcı konutlar için seçilen araziler. Dünya Bankası kredisiyle Şirinköy'de depremzedeler için 3500 kalıcı konut yaptırılacak. Ancak kalıcı konutların yapılacağı arazinin içinde 30'a yakın ev bulunuyor. Kalıcı konutlar içinde bu evler önce istimlak edilecek, sonra da yıkılacak.
Şu evlerimizi alırlarsa bizim emin ol çadır kuracak yerimiz yok. Peki nereye gidelim biz?
Bu kalsın. Bunu niye yıkıyorsun? Bu dursun. Gene boş yere gene ev yap. Ya buradan yukarısı da var. Biz vermiyoruz demiyoruz ki şeyi. Al. Ama bize de hiç olmazsa yaşayacağımız kadar, bir şeyler yapacağımız kadar bir yer bırak.
75 yaşındaki Ali Osman Kara ise elleriyle tek tek diktiği ve 45 yılını verdiği 9000 asmasını düşünüyor. Çünkü projeye göre köyde bulunan birçok meyve bahçesi de kalıcı konutlar için istimlak edilecek.
Benim bu malı elimden aldığın zaman ne olacak? Ben bundan sonra ne yapabilirim? Meyvemi yetiştirebilirim. Benim çoluk çocuğum şimdiki nesil meyve yetiştiremez. Bu tarihi bir eser. Tarihi bir eser. Şimdiki nesiller bunu yapamaz zaten. Buna imkan yok.
Ali Osman Kara kalıcı konut projesi için de meyve bahçesinin yeşil alan olarak kalmasını istiyor.
Şimdi bunu aldım. Allah aldım. Şimdi ben buraya elime baltayı alıp ben buna nasıl balta vurabilirim? Şu ağaçları nasıl kesebilirim? Kolum kurur. Ha ben vurdum, ha ben bu ağacı kesmiş oldum. Yani bunu devlet düşünmesi lazım. Gelirli bir sağ baş.
Depremzedeler için yaptırılacak olan konutlara karşı olmadıklarını belirten köy halkının tek beklentisi Şirinköyleri incelenerek